Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Nuh artık akıllansın. Nuh'un tavırlarından çok sıkıldım diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisi son bölümde ortalık karıştı. Tahsin'in başı bir kez daha belaya girdi. Fakat Tahsin zekasıyla bu durumdan kurtulacak. Sumru ise Tahsin'in yanında olmaya devam edecek. Artık Tahsin intikamını almaya başlayacak. Hem Hikmet hem de Samet çok ağır bir yara alacaklar. Özellikle Hikmet hayatının kazığını yiyecek. Cihan ve Melek ise herkesten habersiz evlenecekler. Bu yüzden onlar bu şekilde barışı getirmek isteyecekler. Artık Melek ve Cihan için tek önemli şey bebekleri olacak. Nuh'un sinirli tavırları devam etmekte. Sevilay artık bu duruma dayanamayacak ve Nuh'tan ayrılacak. Nuh aklını başına toplayana kadar Sevilay'ı geri kazanamayacak. Sevilay için mutlu olma günleri artık geldi. Çünkü Sevilay babasının mirasına kavuşacak. Sevilay kardeşlerine de ulaşacak. Sevilay güçlü şekilde dizimizde olmaya devam edecek. Tahsin ise gücünü kısa süre içerisinde herkese kanıtlayacak ve intikamı acı şekilde alacak. Tahsin ve Sumru kısa süre içerisinde evlilik kararı alacaklar ve bunu herkes için de açıklayacaklar. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.